Maymun çiçeği hastalığı. Hastalıklar sebepleri itibarıyla ana olarak ikiye ayrılırlar. Birincisi tabii yolla oluşan ve yayılan. İkincisi ise laboratuvarda geliştirilip belirli bir amaç için bilinçli olarak yaygınlaştırılan. Burada doğal olarak dünyanın hassas olduğu ikinci tip hastalıklardır. Zira onu geliştirenler tedavisini ve yayılmasını önleme çabalarını sekteye uğratmak için başta birçok tedbir almışlardır. Bu bağlamda Covid salgını dünya için iyi bir tecrübe olmuştur. Ancak bir stratejistin iddia ettiği gibi eğer küresel güçler yıllar önce bu alanda kullanılmak için birçok hastalık hazırlamışlarsa dünyamızın vay haline. Dünyamız tam Covid tehlikesinden kurtulmaya başladı derken yeni bir hastalık haberi herkesi ürküttü. Bu hastalığın adı ise maymun çiçeği virüsü idi. Peki bu hastalık nedir ve küresel bir salgına sebep verebilir mi? Öncelikle bu hastalık ilk olarak Afrika'da görülmüş olup Avrupa ve Amerika kıtasında da az sayıda da olsa vakaya rastlanılmıştır. Tipik olarak Afrika'nın bazı bölgelerinde enfekte vahşi hayvanlardan bulaşan, nadir görülen, genellikle hafif bir enfeksiyondur. Grip benzeri bir hastalıkla başlar. İlk semptomların ortaya çıkması genellikle 5 ile 21 gün arasında sürer. Bu hastalığın semptomları arasında ateş, baş ağrısı, kas ağrıları, sırt ağrısı, şişmiş bezler, titreme, kızarıklık ve bitkinlik bulunmaktadır. Hastalık tipik olarak 2 ile 4 hafta sürer. Afrika'da maymun çiçeği hastalığına yakalanan her 10 kişiden birinde ölüme neden olduğu iddia edilmiştir. Peki Dünya Sağlık Örgütü ve diğer tıp uzmanları bu alanda ne diyor? Bu hastalığın hayvanlardan geçtiği düşünülmektedir. İnsanlar arasında kolayca yayılmadığı için bir insandan maymun çiçeği kapmak oldukça sıra dışıdır. Ancak düzgün pişirilmemiş enfekte bir hayvanın eti yiyerek de bu hastalığa yakalanmak mümkündür. Ayrıca Avrupa'daki enfeksiyonların incelenmesi yapıldığında kayda değer bir kısmının Afrika'ya seyahat etmemiş ancak eşcinsel, biseksüel gibi ilişkilere giren kişilerde olduğu tespit edilmiştir. Bizden söylemesi. Bedrettin Şimşek, Haber Yerküre.